Kaza D yüz Karayolu Rüzgarlar Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Rüzgarlar mevkiinde bulunan taş ocağından D yüz Karayolu'na seyir halinde olan Rıdvan Ü yönetimindeki on dört B S sıfır elli dokuz plakalı taş yüklü kamyonun freni patladı. Freni patlayan kamyon kontrolden çıkarak toprak yoldan D yüz Karayolu Ankara yönüne uçtu. Bariyerleri parçalayarak yola uçan kamyonda bulunan sürücü Rıdvan Ü ve ismi öğrenilemeyen yolcu konumunda bulunan kişi yaralandı. Kaza nedeniyle D yüz Karayolu'nun Ankara yönü araç trafiğine kapandı. Olay yerine polis, jandarma, itfaiye, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yaralanan sürücü ve yolcu hastaneye kaldırıldı. Ekiplerin kaza yapan aracı yoldan kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.